Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Romantik kavuşma Sinem Ünsal ve Berk Cankatı'nın aşk pozu sosyal medyanı salladı. Uzak Şehir dizisinin çekimleri nedeniyle ayrı kalan Sinem Ünsal ve Berk Cankatı çifti nihayet kavuştu. Çiftin sosyal medya hesabından paylaştığı bu kare takipçileri tarafından büyük ilgi gördü. Kanal D'nin reyting rekormeni dizisi Uzak Şehir'in çekimleri nedeniyle bir süre ayrı kalan Sinem Ünsal ve Berk Cankatı hasret gidermeye sonunda fırsat buldu. Ünlü çift kavuştuk notuyla paylaştığı asansör karesi sosyal medyada büyük ilgi gördü. Uzak Şehir'de Ayla karakterini canlandıran ünlü oyuncu Sinem Ünsal sevgilisi Berk Cankatı ile yeni karesini Instagram'ında paylaştı. Uzak Şehir'de canlandırdığı Ayla karakteriyle geniş kitlede adından duyuran Sinem Ünsal, sevgilisi Berk Cankatı ile romantik paylaşım geldi. Mardin'de çekilen dizinin yeni sezon çekimlerinde başlayınca sevgililer ayrı kaldı. Sinem Ünsal sevgilisi ve meslektaşı Berk Cankatı ile fotoğrafını paylaşarak özledim notu düştü. Sinem Ünsal, Berk Cankatı ile asansörde çekilmiş fotoğrafını paylaşarak kavuştuk sözleri yer verdi.